Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Almanya, Afganlılara sınır dışı edilmesi gereken Afganlılara geçtiğimiz haftalarda bir teklifte bulunmuştu. Kendiniz gönüllü bir şekilde ülkenize geri dönün, kişi başı 1000 euro vereceğiz demişlerdi. Bugüne kadar 62 Afgan bunu kabul etti ve biner euroları alarak ülkelerine geri döndüler. Arkadaşlar, şu anda Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinin göçmen stratejisi, bakış açısı, politikası şu. Biz göçmen istemiyoruz. Yasa dışı yollardan geldiyseniz sakın ola ki bize iltica ve başvurusunda falan bulunmayın. Sizi reddedeceğiz diyorlar. O nedenle beni Türkiye'den izliyorsanız sakın ola ki yasa dışı yollardan Avrupa'ya gelmeyin. Benden size söylemesi. Paranız gider, psikolojiniz gider, haberiniz olsun. Almanya ile ilgili düşündüren bir haber. Almanya'daki evsiz sayısı ilk defa 1 milyon kişiyi geçti. Federal Evsizlere Yardım Çalışma Grubu'nun açıklamış olduğu verilere göre en az 1 milyon 29 bin kişi Almanya'da evsiz. Evsiz olanların 820 bini Alman vatandaşı olmayanlar. Bunların %55'ini Avrupa Birliği vatandaşları, 765 bini ise Avrupa Birliği dışından gelenler. Özellikle Avrupa Birliği dışından gelen evsizlerin sayısı önceki yıla göre %14 arttı. Alman vatandaşı evsizlerin sayısı ise 209 bin olarak açıklandı. Değerli izleyicilerimiz, bunların içerisinde bir kısmı tabii ki uyuşturucu bağımlıları var vesaire var ama önemli bir kısmı da Almanya'da ekonomik olarak ayakta kalamayan insanlar olarak açıklandı. Kira gelirlerinin yüksek olması, enerji borçları, komşuluk veya çevreyle yaşanan çatışmalar, ayrılık ya da boşanma halleri ya da taşınmak zorunda olanlar olarak bu kişiler açıklanıyor. Almanya'nın gittiği nokta çok çok önemli. Yine bir bilgi, Almanya'da düzenli olarak her gün 2 milyon kişi aşevlerinden yemek alıyor arkadaşlar. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Sıradaki haberimiz Hollanda'dan akıl almaz bir olay. 3 yıl önce iki kardeş ailelerinden alınarak koruyucu bir aileye verildi. Bu ailenin çocuklara işkence ettiği açıklandı. Hollanda'nın kuzey bölgesinde devlet koruması altındaki iki çocuğun son 3 yıl içerisinde yerleştirildikleri koruyucu aile tarafından adeta ölüme sürüklendiği ifade edildi. Yaşları 9 ve 10 olan çocuklar kaldıkları evde sistematik olarak dayak yedi. Bir köpeğin ısırmasına müsaade edildi. Bu olay da şöyle ortaya çıktı. Köpekler iki kardeşi ısırıyor. Koruyucu ailenin anne babanın, koruyucu anne babanın izin vermesiyle.
Çocuklar okula gidiyor, öğretmen durumu fark ediyor. İlgili okul müdürüne durumu bildiriliyor. Daha sonra sosyal hizmetlere bildiriliyor. Bir çiftlikte yaşadıkları, ölü hayvanları toplama görevlerinin olduğu, ağılları temizlemek zorunda oldukları, ahırda çalışmak ve ev işlerini yapmak zorunda bırakıldıkları ifade edildi. Bu işler zamanında bitirilmediğinde ise yemek verilmediği, aç bırakıldığı belirtildi. Mahkeme bu durumu kabul edilemez buldu ve iki çocuğu da bu aileden alarak aile hakkında da suç duyurusunda bulunuldu, yargılanmaları başladı. Sıradaki haberimiz İsviçre'den. Değerli izleyicilerimiz, İsviçre'de alarm durumu söz konusu. İsviçre'de cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar, hastalıkların çok ciddi oranda arttığı, başkent Zürih ve Cenevre'nin lider olduğu ifade edildi. İsviçre Halk Sağlığı Ofisi'nin yayımladığı yıllık raporda ülkede cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların 2024 yılı boyunca yüksek seviyede seyrettiği ve sürekli yükseldiği belirtildi. Veriler özellikle Cenevre ve Zürih bölgesinde vaka oranlarının diğer kantonlara kıyasla belirgin bir şekilde yüksek olduğunu ortaya koydu. Hastalıkların %83'ünün erkeklerde görüldüğü, en yoğun enfeksiyonun 25 ile 34 yaş aralığındaki gençlerde olduğu ifade edildi. Sıradaki haberimiz Yunanistan'dan ilginç bir haber. Değerli izleyicilerimiz, Yunanistan'ın sınır köylerinde nüfus azalıyor. Bununla ilgili olarak Yunanistan, Türkiye sınırında bulunan Edirne'ye yakın sadece 25 kilometre mesafede bulunan 3 tane köye yerleşenlere 500 bin TL, yani yaklaşık 10 bin euro para vereceklerini, destek vereceklerini açıkladılar. Hangi köyler? Eski adı Sofulu olan Yunanlar tarafından daha sonra Sofli olarak ismi değiştirilen, eski adı yine Kum Çiftliği olan, yeni adı Orestiada olan ve eski adı Dimetoka olan ama yeni adı Didi Moteç olan bu köylere eğer yerleşenler olursa kendilerine 10'ar bin euro para verilecekmiş. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Bulgaristan'dan. Bulgaristan'ın Türkiye'ye yaklaşık 4 milyar TL borcu var ama borcunu ödemiyor. Bakın detaylar neler. Bulgaristan 2023 yılında Türkiye ile bir doğalgaz anlaşması yaptı ve Türkiye Bulgaristan'a doğalgaz satıyordu. Bakın durum ne? Ülkenin kamu doğalgaz şirketi olan Bulgargaz, Türkiye'den aldığı doğalgazın ödemelerini yapmayınca Türkiye gaz akışını kesti. 2023'te imzalanan ve 13 yılı kapsayan anlaşmaya göre Bulgaristan her yıl Türkiye'den 1,5 milyar metreküp doğalgaz satın alacaktı. Ancak anlaşmanın üzerinden sadece 1,5 yıl geçti ve biriken 4 milyar liralık borçlarını Türkiye'ye ödemediler. Bununla ilgili olarak Bulgaristan Enerji Bakanı bakın ne dedi? Bu anlaşma devlet şirketimizi dezavantajlı konuma soktu.
Bulgargaz adeta 200 yıllık karını Türkiye'ye devretmiş dedi. Bu sözleşmede değerli izleyicilerimiz, sözleşmenin feshedileceğine dair bir madde olmadığı için Bulgaristan bu parayı ödemek zorunda Türkiye'ye. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz de Fransa'dan. Fransa'da düşük geliri olanlara 970 euro devlet desteği sağlanacak. 5 Aralık'ta bu ödemeler yapılacak. Peki şartlar nedir? RSA olarak bilinen bu mali yardım işsizlere veya düşük gelire sahip kişilere yönelik bir destek mekanizmasının bir parçası olarak uygulanıyor. Yardımın miktarı hane yapısına göre değişiklik gösteriyor. Çocuksuz bir çiftin ödeme tutarı 970 euroya ulaşıyor. Bunu almak için en az 25 yaşında olunacak. Daha gençseniz çocuğunuz varsa alabilirsiniz. Yılda en az 9 ay Fransa'da ikamet etmek, CAF tarafından, CAF tarafından belirlenen gelir sınırını aşmaması gerekiyor. Yani değerli izleyicilerimiz, 1000 euronun altında bir geliriniz varsa bu civarlarda bir gelire sahipseniz başvurabilirsiniz. Peki nasıl başvuracaksınız? caf.fr internet sitesi üzerinden başvurabilirsiniz. Burada önemli şart şu arkadaşlar. Son 3 ayda mutlaka gelir bildiriminde bulunmuş olmanız şart arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Ağustos, Eylül, Ekim ayındaki gelirlerinize bakacaklar. Ona göre sizin yardım alıp alamayacağınıza karar verecekler. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Fransa'dan. Strasbourg'da 2026 yılında yapılacak olan yerel seçimlerde belediye başkanı adayı olan bir Türk, Cem Yoldaş, Türkçe ve Arapça olarak seçim broşürleri bastırıyor. Fransızlardan özellikle Arapça ile ilgili çok büyük tepkiler alıyor. Tek dilde bu broşürler olmalı diye Cem Yoldaş'a büyük bir tepki duyuyorlar. Peki değerli izleyicilerimiz, sizce Fransızcayı dayatmak bir ırkçılık mıdır? Yoksa Fransızların bu isteği normal midir? Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne görüşlerinizi yazınız. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz İstanbul'dan. İstanbul Valisi Sayın Davut Gül'den bir açıklama geldi biliyorsunuz. Türkiye'de sokak hayvanları çok var. Kediler, köpekler dolu her yer. Bununla ilgili Sayın Valinin açıklaması şu. Diyor ki, her önüne gelenin kediye mama vermemesi lazım. Kedi beslemek istiyorsan evinde beslersin. Normalde kediler fare yakalar. İstanbul'da kediler fare yakalamıyor. Kediler mamayla besleniyor. Fareler de kedilerle birlikte mama yiyor.
Canım istedi şu kaldırımda mama vereyim dememek lazım. Bu kedileri toplayalım anlamına gelmiyor. Farenin, kedinin birlikte mama yediği sistem sağlıklı bir sistem değildir diyor. Değerli izleyicilerimiz, Sayın Valinin bu konuyla ilgili açıklaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sokak hayvanları ile ilgili bu sözlerine katılıyor musunuz? Ya da çözüm olarak ne önerirsiniz? Lütfen videonun altına görüşlerinizi yazınız. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz çok düşündürücü. Yine Türkiye'den. Türkiye'deki eşek sayısı açıklandı. TÜİK tarafından, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre Türkiye'deki eşek sayısı 75 bin. Ama 5 yıl önce 943 bindi. Yaklaşık %90'ı yok olmuş. Nerede bu eşekler arkadaşlar? %90. Peki en çok nerelerde eşek var? Eşek haritasını verelim. Bakın. Enteresan. En çok eşek Konya'da 3739. En az eşek Rize'de arkadaşlar 1. Giresun'da 25. Çorum'da 1360. Yozgat'ta 1470, Kayseri'de 2427, Şanlıurfa'da 1343, Mardin'de 3317, Denizli'de 454, Muğla'da 959, Antalya'da 493, İstanbul'da 72, Çanakkale'de 879, Edirne'de 479, Ankara'da 1959, Kırıkkale'de 632, Kırşehir'de 1301, Aksaray'da 578, Niğde'de 973, Adana'da 689, Burdur'da 89, Muş'ta 1531, Bingöl'de 1004, Tunceli'de 808, Van'da 437, Iğdır'da 2843, Hatay'da 483, Mersin'de 69, İzmir'de 924. Daha çok var arkadaşlar. Bütün illerin eşek sayısı açıklanmış. Enteresan ama asıl soru şu. Eşek sayısı %90 azalmış. Nerede bu eşekler? Sırada yine enteresan bir haber var arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz bu klozet som altın 18 ayar 101 kilo ağırlığında Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta bir müzayede evinde açık arttırmayla satıldı. Ne kadara satıldı? 12 milyon dolara. İtalyan sanatçı Maurizio Cattelan'in bir çalışmasıymış bu. Bu sanatçının arkadaşlar başına 2016 yılında ne gelmiş onu anlatayım. Yine benzer bir klozet yapmış Londra'da.
Ama sergilendiği yerde bu klozeti çalmışlar arkadaşlar. Olayla ilgili 2016'da iki kişi yakalanmış ama klozete ulaşılamamış. Yine som altınmış arkadaşlar. Herhalde erittiler diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz bu klozet için? Lütfen görüşlerinizi videonun altına yazınız. Evet, bugünün haberlerini sizlere aktarmaya çalıştım. Tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ve değerli izleyicilerimiz, özel bir teşekkürü Fransa, Paris'te yaşayan yeminli ve resmi tercüman Profesör Doktor Osman Vançin'e etmek istiyorum. Bültenimize vermiş olduğu katkıdan dolayı kendisine çok çok teşekkür ederiz. Tüm resmi kurumlarda geçerli bir sertifikaya sahip kendisi, tüm kurumlarda yeminli ve resmi tercümandır. Ekranda telefonunda görüyorsunuz. Kendisine ulaşabilirsiniz ihtiyaç halinde. Kanalımıza abone olmadıysanız, videomuzu beğenmediyseniz, gerçi beğenmediyseniz beğenmeyin, like atmayın ama mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Ve yorum bölümüne bir nokta işareti dahi koymanız bizim için çok çok önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.